Kim?
Tayfur?
Kimi aradın?
Alo, sen misin Tayfur?
Ya sen... <laughs>
Tayfur?
Ne diyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun öyle?
Alo, sen misin Tayfur?
Benim Tayfur.
Tayfur sen misin lan?
Ulan ne diyorsun ben?
İyi misin it oğlu it?
Değilim, değilim.
Tayfur sen misin lan?
Benim, benim lan.
Alo, sen misin Tayfur?
Benim.
İyi misin it oğlu it?
Lan ne diyorsun it oğlu it ya sen ne konuşuyorsun benden ya sen öyle?
Tayfur sen misin lan?
Benim, benim. Benim ulan.
İyi misin it oğlu it?
İt oğlu it sensin ne diyorsun öyle ulan?
Tayfur?
Doğru konuşsana. Getirme.
Tayfur?
Ne?
Tayfur?
Ne?
Tayfur?
Ne?
Tayfur?
Ne o?
Alo, sen misin Tayfur?
Ha? Benim Tayfur.
İyi misin it oğlu it?
Değilim it oğlu it. Değilim.
Tayfur?
Efendim?
Tayfur?
Ha?
Tayfur?
Ne var?
Tayfur?
Ne diyorsun?
Tayfur?
Önlüğün koru ya ne var lan?
Alo, sen misin Tayfur?
Ha? Benim ulan ben. İt benim ne konuşuyorsun ne diyorsun ne?
Tayfur sen misin lan? İyi misin it oğlu it?
Ulan be it oğlu sensin.
Tayfur?
Kapatırım ulan.
Tayfur?
Ne var?
Tayfur?
Ha?
Tayfur?
Ne var? Önlüğün koru ya ne var lan?
Alo, sen misin Tayfur?
Ha? Benim ulan ben.
İyi misin it oğlu it?
Ben değilim it oğlu it. Ben değilim tabii.
Tayfur sen misin lan?
Ben değilim ulan it. Terbiyeli konuş ulan. Kapatırım.
İyi misin it oğlu it?
Beşleni ya.